Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere çok lezzetli bir içecek tarifiyle geldim. Ramazan ayının olmazsa olmazı Osmanlı şerbet tarifiyle geldim arkadaşlar. İçindeki ürünlerden dolayı çok sağlıklı, şifalı bir içecek. Bunu kış günü sıcak, yaz günü soğuk bir şekilde de içebilirsiniz. Gerçekten her şekilde çok güzel, çok lezzetli oluyor. Ama ben şimdi soğuk olarak servis edeceğim arkadaşlar. Bu lezzetli ve şifalı içeceğin hemen tarifine geçelim. Bu güzel, bu lezzetli Osmanlı şerbetimizin malzemelerini hazırladım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar hibisküsümüz var. 7-8 tane kakule var. Kakule çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Mutlaka kullanın. Kuru zencefilim vardı. Ben bir parça şöyle kuru zencefil kullanacağım. Eğer taze zencefiliniz varsa bir fındık büyüklüğünde taze zencefil de olur. 6-7 tane karanfilim var. 2 tane kabuk tarçınım var. Ve şöyle bir dilim de limonum var arkadaşlar. Şimdi bunları hemen tencereye alıyorum. Hepsini tencereye aktarıyorum. Üzerinden de 2 litre kaynar su koyacağım. Daha hızlı kaynasın diye. Ve bir taraftan da ocağın altını açacağım. Evet. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar kaynatacağım. Evet, suyunu verdim. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Evet, şerbetimiz 10 dakika kaynadı arkadaşlar. Şöyle şekerini veriyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum ben. Siz de kendi damak zevkinize göre ekleyin. Benim şöyle 2 ölçüm 1 su bardağı ediyor. Güzelce de karıştıralım. Ve soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şerbetim soğudu. Süzdüm, güzelce sürahime aldım ve bardağıma koyuyorum. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel, çok şahane. Gerçekten içinde gıda boyası yok, bir şey yok. Yani hazırlarından çok çok farklı. Mutlaka evde denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk olarak güzel, kokusu harika, şifalı bir şey. Bir de böyle çocuklar varsa eğer, çocuklar için de böyle küçük soda şişelerine koyup onlara sürpriz yapabilirsiniz. Hazır meyve suları gibi olur. Benim misafirlerim 2 tane kızı vardı. Onlar için hazırladım ben böyle <laughs> şişelere koydum. Şirin olsun, güzel olsun diye. İsterseniz de bu şekilde bardakta da ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.